Kendi kendine mi çıktı? Ver bakalım bize.
Verdim. Al, al.
Tut bakalım annesi şunu.
Hüseyin Alp.
Hayır, değilsin, annesin.
Sen kimsin peki?
Senin ay kızıdır.
Kanalıma hoş geldiniz.
Anam. Eyvah, şimdi yandım.
Niye?
Şimdi yavaş yavaş kaçtım.
<laughs> İnsanlar seni izlemesin mi babacığım?
Ay, kaçamıyorum. Ay, yavaş yavaş kaçayım ben. Allah Allah. Ben yavaş yavaş kaçıyorum. Sonra
Ne yapıyorsun Hüseyin Alp?
araba.
He? Araba mı yapıyorsun?
Bu evet.
Araba nasıl yapılıyor babacığım?
Buz arabası.
Ne arabası?
Buz arabası.
Boks arabası mı?
Buz.
Boss. Ne demek oluyor boss arabası?
Buz arabası Mario'ları
Hı?
başkalarını alıyor. Onları hapse atıyor.
Hapse atıyor. Başka arabaları hapse mi atıyor?
Hayır, Super Mario'ları arabasını de Super Mario.
He. Peki arabayı yoksa o dumbbell'la yıkacak mısın sen? He?
Super Mario da
Orada bir tane dumbbell var ya.
Bambu mu?
O yuvarlak tokmak olarak kullandığın şey var ya senin.
Super Mario yuvarlak mı?
Hani gemi.
Gemiyi yıkmıştın ya. Bak oradaki mavi gemiyi yıkmıştın ya. Peki anlat bakalım bize daha fazla ne olacak şimdi burada?
Bu Mario'lar var mı diye kontrol ediyorum.
Kontrol ediyorsun Mario'lar var mı diye.
Delikte. Hayır, boz kontrol.
Evet, hadi tak bakalım onu.
Boz.
Senin Hot Wheels'ların nerede? Senin Hot Wheels'ların nerede? Hot Wheels'ları da içine koymalısın bence onun. Aa, kırma öyle, kırma. Kırdın hepsini. Bu kadar gülmemelisin.
Hot Wheels'larını bulalım. Hot Wheels'larını bulalım. Hot Wheels'larını bulalım. Robot süpürge burada.
Bir tane hafta buldum ben.
Kepçesi nerede onun peki? Hadi kepçesini takalım onun.
Nerede?
Kepçesi burada bir yerdeydi Hüseyin Alp. Burada bir yerdeydi. Buna benziyordu. Ama bu değil.
Evet. Nerede?
Nerede peki bu kepçe? Kepçe, kepçe, kepçe,
Bunda hafta yazıyor.
kepçe. Buldum! Buldum kepçeyi. Buldum. Bak kepçesi burada. Gel. Getir. Koy buraya. Kepçeyi koy. Yanına koy kepçeyi. Sen de geç karşısına. Karşısına geç. Hadi beraber tak bakalım. Bir göster bize nasıl takıyorsun.
Ben takamam ki.
Sen takamaz mısın? O zaman ben takarım.
Al sana. Al.
Ver bakalım bana.
Al sana.
Ben takıyorum. Taktım.
Al şimdi.
Kepçeyi taktık. Kepçe diye gidiyor, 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 gidiyor. Ah! Süpürgeye çarptık. Robot süpürgeye çarptık. Robot süpürgeyi çalıştır Hüseyin Alp. Hayır vurma, çalıştır, çalıştır. Yaramazlık yapma. Çalıştırmalısın elinle, elinle çalıştır. Robot süpürge çalışıyor. Robot süpürge. Ben basayım o zaman. Ben basayım o zaman. Hüseyin Alp üzerine basma babacığım.
Olmuyor, taşmıyor. Yaramaz.
Acaba niye çalışmıyor bakalım? Bir yanlışlık mı var?
Sanırım.
Çalışmadı.
Aa, pislikleri dolmuş.
Hayır, şarjı bitmiş. Onu şarja takalım o zaman biz.
Hayır, pislikleri dolmuş diye.
Ah. Yerine takınca çalışmaya başladı. Hadi gel oyuncaklarınla oynamaya devam edelim Hüseyin Alp.
Ama bu abdestlerini bulmadık.
Hot Wheels'ları bulmaya gidiyoruz. Koş.
Odaya, odaya.
Odanıza mı? Aa, Hot Wheels'lar buradaymış.
Yaramazlar nereye sakladınız?
Burada ya Hot Wheels'ların hepsi. Hadi geç bakalım Hot Wheels'larınla oyna biraz.
Hadi onları alalım.
Çadıra mı gireceksin yoksa?
<laughs>
Aa, Hüseyin Alp çadıra girdi. Hot Wheels jiplerin nerede? Han geliyor. Geldi.
Kaza yaptılar.
Kaza yaptılar.
Tartışamalar tartıştı. Bak baba, tartışamalar. Tartışamalar. Tartış.
Peki buradaki arabalarla oynamak istemez misin babacığım?
Bak. Evet.
Buradaki çok güzel Hot Wheels'ların var senin.
Oo, bunda da bunda da örümcek adam da yapıyorsunuz.
Oo. O örümcek adamlı Hot Wheels mı?
Evet, bak o ağlarına.
Seni izleyenlere bay bay yapmak ister misin?
Baba bak.
Seni izleyenlere bay bay yapmak ister misin?
Evet.
İnsanların seni izlemesini ister misin?
Evet.
Arkadaşlar Hüseyin Alp'i izliyor musunuz? Hüseyin Alp'i izlesinler bence. Hadi gel bakalım buraya.
Baba bunun ağlarına baksana.
Efendim. Bakalım kamerayla bakalım içine.
Hayır. Hayır baba. Sana bir şey göstereceğim.
Peki.
Burada ağları var.
Aa, orada şeyleri varmış. Burada da bir sürü Hot Wheels'ın var senin. Hadi git bakalım orada oyna biraz.
Baba. Baba.
Bak.
Bak.